Arkadaşlar, Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Pazar tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güzel e, bülten var arkadaşlar. Bülten güzel. Yani güzel seçenekler, e, bol seçenekli güzel bir bülten var. Şu maçı kaçırdık. Karşı gol varından ben aldım ama paylaşamadım. E, şimdi paylaşımda bulunacağız. Almanya ikincilik maçları da başladı. Güzel taktikler gelecek arkadaşlar. Kanalı takipte kalın. E, videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayalım. Like'lar yine düştü. Beğeniler, yorumlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten e, abone olmayan kardeşlerimiz varsa lütfen kanalımıza abone olmalarını rica ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Short'ta paylaşım yapmaya çalışıyorum. E, dün de yine bir paylaşım yaptık. Kazandık. Geldi iki tane. E, alanları tebrik ediyorum. Yani güzel işler e, ücret şekilde orada arada sırada vermeye çalışıyoruz. Orayı takip etmeyi unutmayın. Bir de e, V I P grubu kuracağım arkadaşlar. Aylık. Aylık arkadaşlar iki yüz T L. Gelmek isteyenler V I P grup e, Telegram kuracağım. Gelmek isteyenler gelebilir. Aylık iki yüz T L. Gayet güzel arkadaşlar. E, aylıkta yani iki yüz T L yani on katı şeklinde kazanıp çıkacaksınız arkadaşlar. iki bin, iki bin küsür rahat bir parayla çıkacaksınız. Emin olun. Güzel kazançlar sağlayacaksınız. Bizleri bilen biliyor. E, kombinler olsun vesaire olsun. Maç önü tahminlerimiz, yorumlarımız. E, ayrı şekilde sohbet şeyi de kuracağım arkadaşlar. Grubu kuracağım. Orada sohbet ederiz. Hani maçlar hakkında görüş açış yaparız. Daha da güzel olur. Güzel şeyler yaparız. Gelmek isteyenler bana Instagram kanalımdan ulaşabilirler arkadaşlar. Yazabilirler. Evet arkadaşlar, buradan bana ulaşabilirler. yetmiş kişi e, takip ediyor şu anda. Yani buradan bana ulaşın. Skor hanesi Skor hanesi e, J K diye yazarak çıkarım arkadaşlar. Bakın skor hanesi zaten yazıyor. Top var. E, bu benimdir arkadaşlar bu kanal. Buradan bana mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Yani gelmek isteyenler gelebilirler bu şekilde. Bana ulaşabilirler. E, gelmek isteyenlere kapımız açıktır dediğim üzere arkadaşlar. Ücretlidir. Yani ücretsiz şekilde zaten burada verdiklerimiz her şey ortada. Vermeye çalışıyoruz. Bakın burada beğenen şey yapan yok. Boş boş. Şuraya bakın bir buçuk üst, bir buçuk üst. Yani güzel oranlardan vermeye çalıştık. Burada kazandırdık. Gelmek isteyenler gelebilir. Ee, kimseyi zorla getirtmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim üzere e, ücretlidir. Gelmek isteyenler buyursun gelsin. Dedikten sonra geçelim maçlarımıza. üç buçukta İngiltere Champions Cardiff Bristol City maçı var. iki buçuk gol üstüne iki nokta yirmi yedi gibi bir oran çıkmış arkadaşlar. Çok yüksek. Ee, bunun En son maçlarında e, arkadaşlar ilk yarılarda gol olmuş. İlk yarı gol tercihini değerlendirebilirsiniz. bir nokta kırk iki ama bir buçuk alt kafasındayım. Yani sıkıntılı bir maç gözüküyor. Ee, burada arkadaşlar Deplas, burada arkadaşlar ev sahibi en az iki gol atamaz. bir nokta yirmi dokuz oranına bir otuz oranına bence değerlendirin. Cardiff genelde iki gol atamamış. Yani en son maç deplasmanda atamamış. Kendi evinde de bir golden fazla atamıyor. Genelde atamamış. Bu maçın aslında bir buçuk kafasındayım. Yani bir buçuğa taşınacağını düşünüyorum. bir birlik bir ya da e, iki sıfırlık bir beklenti. Ya bir sıfıra da takılabilir aslında ama e, o şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu maçın benim nazarımda ya, şeye de taşınabilir arkadaşlar. Üste de taşınabilir. Güzel maç olacak. Ee, bir buçuk gol üstü mantıklı. Bir buçuk isteyenler de ilk yarı bir gol tercihini değerlendirsin arkadaşlar. Yani ikisi de mantıklı. Araştırdığımda e, ikisinde genelde ilk yarılarda çoğunlukla gol olmuş. Burada bir buçuk gol üstü değerlendirebiliriz. Geçelim İngiltere Premier Lig üç buçukta Manchester Newcastle United karşılaşması var. City yine şampiyonluk yolunda bu maçı e, almak isteyecektir. Zorlu bir mücadele arkadaşlar. Burada genelde en son maçlar üç üç bitmiş arkadaşlar. En son iki maçını kazandı City arkadaşlar. Ee, bir otuz oran çıkmış. Evet arkadaşlar bir otuz oran çıkmış. iki buçuk gol üstüne de bir nokta elli bir oran çıkmış. Ev sahibinin en az burada iki gol bulacağını düşünüyorum. Evin iki golünü değerlendirin. Ee, evin iki golünü değerlendirin. Maç boyunca sekiz buçuk üst korner arkadaşlar. Geçelim. İlk yarı sürprizler sistem kullanıcıda da dört buçuk üst kornerini değerlendirebilirsiniz. Ev en az iki gol atar arkadaşlar. Ev en az iki gol atar. Maç boyunca da iki buçuk gol üstünü değerlendirmek isteyen değerli dostlarım değerlendirebilirler. City'nin burada kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde genelde kazanmış. İç sahada da on galibiyeti var. bir mağlubiyeti var. E, dört galibiyet deplasmanın on altı. Yani iki bir üç birlik bir beklentim var. Burada varını da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Newcastle United'da gol bulacağını düşünüyorum. Ee, evin bir buçuğunu arkadaşlar maç boyunca sekiz buçuğunu değerlendirebilirsiniz. dörtteki Trabzon Ümraniye karşılaşması bir yirmi yedi beş yetmiş yedi oran çıkmış arkadaşlar. Trabzon'u çok favori göstermişler. Burada Trabzon'un başkanı da e, gitti arkadaşlar, istifa etti. Psikoloji olarak artık takım nasıl çıkar bilmiyorum. Zor bir maç, zor mücadele. İlk yarı bir buçuk alt tercihi bence mantıklı. İlk yarı bir buçuk alt oynayın. E, bir kırk oranı var. bir otuz dokuz, bir kırk arkadaşlar. Burada deplasman en az bir gol atar. Ümraniye'nin en az bir gol atacağını düşünüyorum. Ee, Ümraniye'nin en az bir gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç boyunca dokuz buçuk üst kornerini değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bence beş beşini değerlendirin arkadaşlar. Maç boyunca aslında bu olacak ama sizler e, ilk yarı yani oran açısından maç boyu bunu bekleyebilirsiniz ama ilk yarı beklemek istemezseniz ilk yarı dört buçuk üst kornerini değerlendirin.
Geçin. Gol yorumuna dediğimiz üzere arkadaşlar karşılıklı gol var. Dep sıfır buçuk üst arkadaşlar. Ya da karşı gol var istemeyenler direkt deplasman e, sıfır buçuk üstünü değerlendirsin. Sürpriz çıkabilir e, diye düşünüyorum. Ama Trabzon evinde kazanacağını düşünüyorum. Ama iç sahada sekiz galibiyeti var arkadaşlar. Ümraniye'nin de iki galibiyeti var. Zorlu mücadele arkadaşlar. E, bence dediğim üzere bir var çıkar. Zenit Rusya Premier Lig dört buçukta. Arkadaşlar direkt bu maça iki buçuk gol üstü. Ev sahibi bir buçuk gol üstü. Hatta ev sahibi üç golünü de değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar iki otuz oran çıkmış. Yani Zenit burada şov yapacağını düşünüyorum. yedi galibiyeti otuz bir dört yemiş. Arkadaşlar Zenit üç sıfır. Bu takım nerede? Bu takım on ikinci sırada arkadaşlar. Dış sahada da dokuz gol yemiş. üç altmış. iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Maç boyunca iki buçuk, üç buçuk sürprizler için değerlendirebilirsiniz ama iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Maç boyunca iki buçuk gol üstü, ev sahibi bir buçuk gol üstü. Monza Empoli maçı arkadaşlar. İtalya'daki maç. Maç boyunca sekiz buçuk, bu maçı geçiyorum. Ee, sekiz buçuk maç boyunca bir buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Empoli Monza maçı bir buçuk e, ve maç boyunca sekiz buçuk üst. Arsenal İngiltere diğer bir maç. Arsenal yine şampiyonluk yolunda bir maç arkadaşlar. İkisi de aynı anda oynayacak. İç sahada dokuz galibiyeti var. otuz bir atıp on dört yemiş. Burnley'de iki galibiyeti var. sekiz mağlubiyeti, on atıp otuz iki yemiş. Hata çok yiyen ekip. Arsenal burada e, hata yapacağını düşünmüyorum. Ev yine bir buçuk arkadaşlar. Ev bir buçuk, maç boyunca iki buçuk gol üstü. Bence mantıklı, iki buçuk gol üstü değerlendirin. E, dokuz buçuk üstünü değerlendirin arkadaşlar. Yine ilk kere bu şekilde değerlendirebilirsiniz. dokuz buçuk üstü arkadaşlar. dokuz buçuk üstünü değerlendirin. Maç boyunca dokuz buçuk üst. Arsenal Arsenal hata yapacağını düşünmüyorum ama ya sıkıntılı bir maç görüyorum. bir ve iki buçuk gol üstü yapabilirsiniz. Arsenal bence hata yapacağını düşünmüyorum. iki bir, üç bir kazanacağını düşünüyorum. bir ve e, iki buçuk gol üstü de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim. Gelelim Kayseri Fenerbahçe karşılaşması. Zorlu mücadele. Fenerbahçe son iki ma- son üç maçını kazandı. Kayseri de son iki maçını kazandı. Ee, iç sahada Kayseri altı galibiyeti var. on bir maçta bir bir dört mağlubiyeti var. on sekizde on dört yemiş. Fenerbahçe'nin beş galibiyeti, e, Fenerbahçe'nin altı galibiyeti var. iki beraber iki mağlubiyeti, yirmi bir atıp dokuz gol yedi arkadaşlar. Burada en son maçlarında yememiş. Ondan maçları genelde Kayseri'nin evinde gol yememiş. Bakın şuraya bakın. Yani şurada kendi evinde yemiş ama Kayseri'nin evinde iki maçta, e, bir maçta yememiş en son oynanan iki bin ikide. E, kendi sahasında da yememiş arkadaşlar. Yine Fenerbahçe en az iki gol atar diye düşünüyorum. bir nokta elli dört, iki sıfır, e, üç sıfır bir beklentim var. Onun için iki buçuk gol üstü aynı şey aynı orandan değerlendirebilirsiniz. E, arkadaşlar.
Onun nazarında dokuz buçuk üstü arkadaşlar. dokuz buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı dört buçuk gol üstünde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Atalanta Udinese karşılaşması. Ee, burada Udinese'nin en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Atalanta'ya çok e, oran çok yüksek. Ya favori dengelemişler arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir maç. Pislik bir maç. Dep'in de kazanacağı, kazanabilir arkadaşlar. Sıkıntılı bir maç görüyorum. Ee, maç boyunca sekiz buçuk üst, deplasman sıfır buçuk üst arkadaşlar. Yani isteyenler gollü bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. En son maçlarına baktığımda görüyorsunuz. Ee, ama iki buçuk gol üstü değerlendirilebilir arkadaşlar. En son iki sıfır kaybetti Milan'a. Udinese'de berabere kaldı. iki iki. Dediğim üzere bir karşılıklı gol var. Dep sıfır buçuk üst oynanabilir arkadaşlar. Bu şekilde bu oranları e, değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe ama burada Fenerbahçe'ye gelecek olursak tekrardan ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Dediğim üzere arkadaşlar Dep bir buçuk yani iki ve bir buçuk da yapabilirsiniz arkadaşlar. bir seksen oranı var. Gayet güzel. Fenerbahçe burada isteyenler direkt de oynayabilir. Fenerbahçe galibiyeti, Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum. Hata yapacağını düşünmüyorum. Bu şekilde arkadaşlar yaklaşık iki, dört, altı, sekiz karşılaşmayı yorumladık. Şurada bir kombin arkadaşlar. Bugünün korner bahisleri başladı maalesef. Neyse bunu görenler yine e, ufaktan sekiz buçuk üst şeklinde yine değerlendirebilirler. Her neyse e, bu maçları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Güzel karşılaşma olacağını düşünüyorum. E, Fenerbahçe kornerine bir bakalım. Yani ilk yarı dört buçuk arkadaşlar. Maç boyunca on korner barajı var arkadaşlar. Burada on korner oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Trabzon'da da Trabzon'da da dokuz buçuk üst var arkadaşlar. dokuz buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. Manchester aslında hızlı bir maç. City maçına bence sorarsanız en erken maç ve değerlendirilebilir arkadaşlar. sekiz buçuk üst hatta on kornerini değerlendirin dokuz buçuk üst arkadaşlar. Oran düşebilir daha o saate kadar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Günün maçları bu şekilde arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayalım. Yorum atmanızı rica ediyorum. Ee, bu şekilde gidelim değerli dostlar. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Tekrar gelmek isteyenler Instagram kanalımda bana ulaşabilirler arkadaşlar. V I P grubu için, Telegram V I P grubu için bana ulaşabilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.